Viyana.
Schönbrunn. Ne qədər məsələ.
Yapmışlar, gördün mü? Bir tarafı böyle düz gidiyor, bir tarafı böyle düz gidiyor.
Göstərə bilmədim. Erikli. Qaçmaq üçün, koşmaq üçün.
Yeah, but I said to her that maybe she can find.
Ne yiyorsun yine? Hazırlıklı çıktın yani.
Turkish. Turkish Delight.
Burası.
Paskalya bayramı olduğu için bax belə bəzəyiblər buraları.
Evet, burası da Paskalya Bayramı'nın Paskalya Pazarı diyelim o zaman.
Hə.
O tarz bir yer. Şu an burada tatil. Herkes o yüzden dışarıda. Bayram olarak geçiyor bugün.
Curcuna. Bax yumurtanı orada bəzəyiblər.
Tam bir Türk gibi geziyor. Elinde fıstıkla. Küçük atlar. Küçük mü dedim? Pardon. Bayağı büyük. Görüyorum Nahit.
Gəl pazarı gəzəlim biraz. Hava da sıcaq da şansımıza. Yaxşı da var. Mən gözlüyümü taxım, gözüm görmür.
Hadi gel gezelim. Kaç defa deneyip de yapamadığımız fotoğrafı burada da yapabiliriz.
Bu birazdan adam çoxdur burada. Burada geleneksel yemək içməkləri var ya galiba. Yumurtaları var.
Nasıl güzel boyamışlar.
Bu orijinaldır bu.
Yo.
Taxtadır, ahşapdır. Bunun əsas, əsas girişi buradır, bax. Willkommen, buradır.
Oradan da bir çekelim. Ne kadar huzurlu millet.
Hə. Sakindirlər, onun təlaşları yox, bir şeyləri yox. Hər kəs oturub dinlənir, yeyir, içir. Saray budur. Həm turistlər var, həm yerlilər var.
Şimdi bu olmuş mu? Bu burada olmuş mu? <laughs>
Bura ağacların nəsə kullanacaqlar da herhalde. Ağacların dibinə zadına yəqin kullanacaq.
Burada sürekli bu şekilde koşuyorlar.
Burada hamı qaçır. Hər kəs qaçır burada. Sabah, axşam, öğlə heç fark etmir. Yaşlısı, qadını, uşağı hamı qaçır. Keşke bizim ölkələrdə də qaçmaq yeri olsaydı.
Türkiye'de özellikle.
Antalyada sadəcə dənizin kənarında, sahil boyu yerlərdə var. Burada sarayın arxa tərəfidir. Biz buradan belə qalxacağıq ən təpəyə.
Ağaçların böyle tek sıra halinde nasıl güzel kesimleri var. Muhteşem.
Sırayla necə gözəldir.
Evet bak bunu mesela köşeli yapmışlar, gördün mü? Bir tarafı böyle düz gidiyor, bir tarafı böyle düz gidiyor. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Biz şimdi şu karşıdaki tepeye çıkacağız.
İnişdə də bu ormanları gəzərik, ormanın içini.
Olur. Ya bugünümüzü full buraya ayırdık diyebiliriz. Zaten bütün günümüzü ayırsak da gezmekle bitecek kadar kolay bir yer değil.
Yer deyil.
Birçok yerini yine göremeyeceğiz muhtemelen.
E, bu tərz yerlərə gəlib hepsini ayrı-ayrı ən az bir gün, iki gün gəzmək lazımdır.
Evet.
Müzeləri də elədir. Tarix muzeyi falan.
Gerçekten çok fazla bir müze var ve hepsini gezmek çok zor.
Şehrin bütün binaları demək olar ki, eskiden bir şey için kullanılıp sonradan müzəyə çevrilib.
Biz hangi müzeye girmiştik?
Tarix muzeyinə girdik.
Hı?
Tarix muzeyinə girdik. İlber Ortaylı'nın söylediği görülməsi gereken en güzel yerlerden biri. Her insanoğlunun bir kere gidip görməsi gereken yerlerden biri tarix muzeyi.
Evet, çok iyiydi.
Meteor taşından tut da altın taşı olsun, bilmem ne taşı olsun, her şey var idi orada. İlk insan kalıpları, kalıntıları, nə bilim dinozor kalıntıları.
Kalıntıları, her türlü eski hayat
İsminin, adının haqqını verən bir muzey idi.
gerçekten öyleydi. Yani bunu dünyada görebileceğim gerçekten en güzel müzelerden biriydi. Tabii orayı çekemedik çünkü biz kameranın yasak olduğunu düşündüğümüz için yanımıza almamıştık.
Ki zaten ya yasak gibiydi çünkü
Evet, gizli çekiyorlardı daha doğrusu.
çəkənlər də gizli çəkiyorlardı və telefonla çəkirdilər.
Hiç risk atmak istemedik.
O anı yaşamaq üçün elə. Amma bir gün dışarıdan çəkə bilərik. Şəhərə indiyimizdə o yeri dışarıdan
Evet, olduğu yeri çekebiliriz. Veya e, ben Instagram için çektirmiştim. Onlardan bakabilirsiniz.
kesintilər də olmasa ata bilərik.
Evet, o kesitlere bakabilirsiniz. Ah, yine biri kaçıyor üstüme üstüme. <laughs>
Və önündə acayip bir sıra var idi. Həm bilet almaq üçün sıra var idi. Həm də müzeyə giriş üçün sıra var idi. Biletin biri də on səkkiz euro idi.
Şimdi bizi büyük bir tırmanma bekliyor. Hadi bakalım.
Amma buna dəyər də, yəni bu buralara kimi gəlib buranı görməyə, qalxıb oradan şəhərin mənzərəsini görməyə dəyər. E, bu tarz yerlərə elə yürüyərək getdiyimiz üçün, yürüyərək gəzdiyimiz üçün zaman çox gedir. Amma doya-doya çıxardırsan da.
Evet, tadı çıkıyor yani.
Bunları da e, burada görevlilər anlatdı ki, burada ağaçlar, çiçəklər falanlar olub. Amma onu soğuk havadan dolayı başqa bir yerə aktarıblar. Mayısdan sonra yenə gətirib bura dikəcəkləri yerləri də var. Onda da görüntüsü bambaşqa olar buranın.
Evet.
Bax, Labirint Garden. Labirint şeyi.
Evet. Belki vaktimiz kalırsa girebiliriz.
E, dönüşdə girə bilərik.
Gel şöyle göstereyim hatta.
Ha, oradan kesintini göstər.
Aber neu, oder?
Tam olaraq burası. Buralardır bax burada.
Biz tam buradayız, evet şu an.
Biz buradayıq. Burada labirintdir bunlar.
Buradan
Amma girib içində <laughs> şey kaybola bilərik.
kaybolabiliriz.
<laughs>
<laughs>
Labirintə girib dronla çək çəkdiyimi düşün. Çox gözəl olardı.
Aa, çok güzel olur.
Hələ bunlara uşaqlara bax. Ölübdüm bir uşaq sənsən. Qalxaq indi yuxarıya.
Olur.
Bəli. Bunun içində restoran var imiş. Bura restoran.
Evet.
Evet, biz buradan qalxdıq, oradan düşdük. Yuxarı hardan qalxmaq?
Bu da benim heykelim. Heykel, bu da benim heykelim.
Heykel gibi adamım.
Güzel kahve kokuları geliyor.
Hmm. Hava vurur, adamı biraz daha arttırır.
Evet. Böyle bir kafesi var. Gerçekten iyi ki de geliyor yani. Nahit su doldurabiliriz. Böyle burada suyu bu şekilde doldurup içebiliyorsun. Çok güzel bir şey.
Su üç euro olunca ben.
<laughs> Şişemizi de göster.
Ay, göstərə bilmədim. Erikli. Buz kimi deyə su. Bu görünən buxar şey oldu. Buzlandı, soğudu. Buz kimi sudur.
Yani istediğiniz gibi içebiliyorsunuz. Çok rahat. Ve tadı çok güzel.
Al sən də iç biraz. Erikli reklamı.
Gerçekten öyle gibi oldu.
Doğası zaten. <laughs>
<laughs> Biraz daha orman kısmına girdik. Yürüyüş yapmak için çok güzel bir yer.
Bura e, min yeddi yüz qırx dördüncü ildə min yeddi yüz qırx dörd min yeddi yüz qırx doqquzuncu illərdə yapılmağa başlayıb, yapılıb hətta və Hal Habsburg xanedanının yazlıq evi olub. Düşünsənə sənin belə bir yazlıq evin var. <laughs> Kəpəzdə otursan döşəmə altına gəlirsən yazlıq evinə, belə bir döşəmə altına.
Böyle bir yazlık evi.
Bu kaç tane odası var idi bunun?
Bin, bin dört, bin dört, bin dört yüz kırk bir tane.
bin dörd yüz qırx bir. bin dörd yüz qırx bir tane odası var. O kadar odada da ne yaptılar bunu? Beşinde yat, onunda yat, yüzünde yat.
Biraz
Geri kalanda ne yapacaksın?
yani saray sonuçta. Öbür türlü olsa saray olacak.
Saraydı da.
Hayır.
Hanedana mənsub olub da bu elə kat dönən, bu getmişdi böyle. Ama güzel yer. Viyana'ya gəlib də buraları görmədən dönmək olmaz.
Olmaz. Kesinlikle.
Bu, bu Viyana'da ən bilindik yerlərdən biridir Schönbrunn Palace.
Özellikle burayı.
Kanalımıza abunə olun, like edin, yorum yapmağı unutmayın. Biz biz də daha çox gəzəlim, sizə göstərəlim.
Biz de daha çok gezelim. <laughs>
Biz də zaten öncədən getdiyimiz yerləri araşdırırıq, qısa-qısa videolara baxırıq, nerələrə gedə biliriz, nerələrə gəzə biliriz.
Evet. Nereleri gösterebiliriz?
Evet, ən çox e, görülməsi gereken yerlərdən biri bura olduğu üçün buradan başlamaq istədik. İlki də buradan, bir də arkamızda al bunu.
Gel böyle arkamızda gel.
Böyle qaldıraq. Çox gözəl yerdir.
Evet. Özellikle şu an karşıda bir manzara var. Bir çek bakalım.
Göstərəlim.
Bilmiyorum ne kadar kamerada görünecek ama
Ama yakından çəkdik oranı.
biraz önce o tepedeydik. Çok güzel yerler.
Çok iyi.
Bak burası ne biliyor musun?
Botanik bahçesi mi ne deyirsən bura?
Bence o bazı bitkiler var ya hani söküp sonradan koydukları.
Ha, ola bilər. Onlar burada saxlayırlar.
O bitkileri bence burada saklıyorlar.
Mühafazə edirlər burada.
Çünkü bunun içi hep bitki. Bir de şu karşıda.
Sağı solu hamısı müzedir də. İnsan bilmir ki, hansı müzesini gəzsin, harasını görsün. Həm zaman yetişmir bəzən. Həm fazla şey görmək istəyirsən, çəkmək istəyirsən bir yandan. Amma maraqlıdır. Əlimizdən gəldiyi qədər çəkirik, sizə göstərməyə çalışırıq. Siz də kanala abunə olun, like atın, paylaşın.
Daha güzel içerikler gelsin.
Daha gözəl içeriklər yapmağa çalışırıq əlimizdən gəldiyi qədər. Daha iş, bu işlərdə amatörük, amma daha ileri səviyyəyə aparmaq istəyirik.
İnşallah.
Burada kapanışı yapırıq. Kendinize iyi baxın dostlar.
Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Artık hangi ülkede ülkede olursak oradan.
Hangi şehirde, hangi ülkede oradan içerik üretmeye devam edeceğiz.
Bay bay.
Schönbrunn'dan
Yüzümü göz görünmüyor.
bay bay.